Ya bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin hani kayıtsız şartsız müttefiki olmak da çok harika şeyler getirmiyor. Diplomatik gelişmeler olursa, döviz kurlarında bir iyileşme olursa ne yapalım diye hayal kurmayalım. Ben hayal kurmayı severim ama bu tip hayaller kurmayı sevmem. Değerli dostlar merhabalar. Herkes bana soruyor doların buradan aşağı düşme ihtimali var mı diye. Her zaman var. E, ama ihtimalleri sıralayayım isterseniz. Mesela Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki buzların erimesi. İşte Afganistan'da bu Kabil Havalimanı yeniden yapılıyormuş galiba. İşte orada Türk müteahhitlerin alması, baştan başa inşası. Efendim Afganistan'da e, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin beraber konuşlanması. Mesela İsrail'e Türkiye'den büyükelçi atanması. Mesela bu da enteresan bir gelişme olur. Avrupa Birliği ile ilişkilerin kademeli olarak iyileşmesi. Mesela Suriye'de Esed rejiminin gitmesi için herkesin artık mutabık olması. Yani Rusya, İran, Amerika, Türkiye hep beraber bir uzlaşı içinde olunması mesela e, Türkiye'nin diplomasi e, konusunda rahatlaması e, elbette dolar T L'nin gerilemesini sağlayabilir. Peki bunlar olur mu? Vallahi bunların işte yorumunu e, ben e, uzmanlara bırakıyorum. Ben o kadar hani e, dış ilişkiler üzerine konuşmak istemiyorum. Hani ekonomi profesörleri de her haltı konuşuyor e, diye bize yorum yapmasınlar diye çekiniyorum. Ama söyleyeceğim şey şu. E, yani bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin hani kayıtsız şartsız müttefiki olmak da hani çok harika şeyler getirmiyor. Mesela Yunanistan'ın başına geleni görüyorsunuz. Ürdün'de inanılmaz bir ekonomik bunalım var. E, ve e, bunun üzerinde de bir e, iç siyasette korkunç bir karışıklık var. Yani onun da altını çizeyim. Suudi Arabistan'la e, Birleşik Arap Emirlikleri durup dururken birbirlerine girecek e, hale geldiler. İşte Bahreyn'le alakalı e, ondan sonra sıkıntılar var. İşte Katar'ın pozisyonunu e, görüyorsunuz. E, Gürcistan'a çıkalım. Ondan sonra e, ne oldu? Hala belini doğrultmaya çalışıyor. Ukrayna'da e, ben NATO'ya katılacağım dedi. Başına gelenleri görüyorsunuz. İşgale geldi. Yani Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile olan e, yakınlaşmasının e, mutlaka e, ölçülü bir şekilde olması gerekir diyorum. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin e, döviz kurlarını tamamen istikrara sokacak olan bir hamle sadece bir diplomatik hamle olmaz. Bu bahsettiğimiz yapısal reformların da mutlaka e, devreye girmesi lazım. Yani Türkiye'nin işte laik görünümü, özgürlükçü görünümü, ondan sonra yüksek eğitim seviyesine aç, yüksek eğitim seviyesini talep eden görünümü, işte adalet e, konusundaki görünümü e, döviz kurları için e, en az diplomasi kadar önemli. E, yani e, liyakat esası, efendim işte gerçeklerin konuşulabilmesi e, vesaire vesaire. Şimdi bunlara bakarsak e, Türkiye'nin önünde daha uzun bir yol var. Ha, bana diyorsanız ya hocam işte demin bahsettiğin e, diplomatik gelişmeler olursa, döviz kurlarında e, bir iyileşme olursa ne yapalım diye. E, diğer unsurlarda herhangi bir değişiklik yoksa, kırılganlıklar hala devam ediyorsa, döviz rezervlerinin durumu malumlarınız efendim e, güçlenmezse vesaire, elbette ki her döviz kurlarındaki gerilemeyi döviz borcu ya da ödemesi olanların e, kendi lehlerine bir avantaj olarak kullanması gerekir diye düşünüyorum. Daha önce ben bunu çok söyledim hatırlarsanız. Hani bugün böyle uzun bir giriş yapmak yerine e, doğrudan konuya kestirmeden e, giriş yaptım. Çünkü bazen diyorlar ki hoca işte e, tarihçesini anlatıyorsun vesaire diye. Tarihçesi çok önemli. Bir işin felsefesi çok önemli. Bir işin ahlaki tarafı çok önemli ama maalesef e, seyreden e, yüz on iki bin e, ondan sonra e, takipçinin e, bir kısmı e, bu kadar uzun bir giriş yapmamı istemiyor. Okey, olabilir. Yani yapacak bir şey yok. E, bu aralar biliyorsunuz e, farklı e, gelişmeler var e, kariyerimle alakalı. E, onun üzerinde yoğunlaştım. E, merak etmeyin ama videolar gelecek ama döviz kurlarında bugün itibariyle baktığımızda bir böyle zirvede biraz yorulma, e, teknik olarak yorulma emareleri görüyorum. E, hal böyleyken eğer diplomaside demin bahsettiğim işte e, Avrupa Birliği ve Avrupa e, ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ile, İsrail'le veya bölge ülkeleriyle bir yumuşama gelirse neden olmasın? E, döviz kurlarında bir kısım gerileme olur. E, herkesin bunu kendi lehine bir avantaj olarak kullanması gerekir. Çünkü döviz kurlarının yükselmeye devam etmesi için gereken bütün sebepler maalesef hala ortada duruyor. Diplomasi ve iç siyaset tabii ki e, en önemli etkenler ama e, teknik sebepler, e, bazı kırılganlıklar e, ortada dururken e, döviz kurlarının, hatta Türk lirasının değil, döviz kuru demeyeyim, Türk lirasının hani istikrara kavuşacağını e, söylemek çok zor. Hayal kurmayalım. E, ben hayal kurmayı severim ama bu tip hayaller kurmayı sevmem. Yani e, gerçeklerin üzerine kurulmalı hayaller. Yani bazı gerçekler vardır. O gerçeklerin üzerine hayalleri bina edersiniz. Daha iyisini yapmak için vesaire diye. Ama olan bir şeyi olmuyormuş gibi görmek ya da olmayan bir şey oluyormuş gibi, varmış gibi görmek e, hayal kurmak değil. O hayalperestlik. O yüzden hayalperestlik e, yapmayalım. E, eldeki şartlarla sermayemizi korumaya devam edelim efendim. Hepinize hoşça kalın diyorum.